Ya Polat Alemdar mısın sen? Günah almam canı alırım. Siktir git amına koyayım.
Abi şu anda herbici Batman oldum.
Herbici Batman.
Bir altı olamadım ya. <laughs> Tüh.
Ne büyük kayıp amına koyayım. Yüzde kaç?
Daha 50 bile değil ama. Kanka bizi bitiren ne biliyor musun?
Fidlemen.
<laughs> Hayır hayır hayır. O değil.
Ne demek abi?
<laughs> O da bir etken de. Aa! Kafama geldi. Herbici Batman.
Herbici Batman.
Gir abi.
Bak. Abicim. Oh bu kadar ya.
لو طوقته الضراغم حثالة البغي صالت فأين.
Ya şu ya şu abi ya şu ya. Dur bot taklidi yapıyorum.
Fantazi iplerine ulti. Ben niye giremiyorum?
Al.
Ya Soraka?
Herbici Batman. Ve
Soraka altıma öyle bir şey atmış ki ya, anasını siktiğimin çocuğu. Kanon git.
yardım etmeyeceğim ki seni kessinler.
Hayır hayır etmelisin. Kanka öleceğim gerçekten. Susturuldum bari.
Ben de. Ben de. Susamam. Hashtag susamam. <laughs> Yardım edin.
<laughs> Eşek Aa lan şey gidiyor. Neydi o? Barikat gidiyor. Bıraksa mıydık? <laughs> Barikat almasa ama almasa Allah.
Konuş artık.
Türkçe nerede? Türkçe.
Almasalardı. Korkma yanıma gel.
Yine olur mısın cümleler.
İlk yaratığı kim lan?
Kuleye bir tane vurunca yaratık çıkıyor ya, bir tane küçük bok bir şey çıkıyor.
Bu beni bok kesenler de kesiyor.
Siktin onu.
Oha Mali. Mali öldün o adama. Aha. Neyse ki.
Ya yok oğlum. Bu benim bok gibi, sen ne bekliyorsun?
<laughs>
Ya nereden şey alıyor bu, kalkan malkan çıkarıyor ya? Siperi mi var bunun?
Ultisi var ya. <laughs> Ultisi var ama kolum salak.
Benim ne var? Benim ne var? Kanka bu internet ne böyle ya? Biri bana bir hadi ateistler bunu açıklayın abi.
<laughs> Bu internet Allah katında.
Haber aldım. <laughs>
Bu ne kanka?
Ben gidiyorum. İp.
Biri beklenir ya burada. Aha. Okey.
ごめん、天内。俺は今、お前のために怒ってない。誰も憎んじゃいない。
1, 3, 4,
今はただただ、この世界が心地いい。
Aha. Malilol. Malilol ne yapmayı tercih edecek? Malilol erkek gibi savaşmayı tercih ediyor.
Malilols.
Sen veri.
What you say? No, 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 tell me again, yeah, what you say? We'll be giving up fucks, we got no respect. Yeah, okay, that's cool, I leave your ass on. That's a